Tamam. Ali sakin, acelemiz yok. Ne yapıyorsun?
Ya bir anda önüme çıktı ya.
İyi misiniz lan?
İyiyiz abi.
İyi misin lan? Hadi lan hadi. Camı aç.
Ay, aç. Tamam Çiçeğim, sakin ol.
Tamam tamam.
Ali devam edelim.
Aç camı, adam yemiyoruz, aç.
Ne vardı?
Mahalle arası görmüyor musun çocuklar var. Düzgün sürsene.
Çocuk çıktı önüme.
Çocuk mu kardeşim çıkar, sen dikkat edeceksin.
Beyefendi, beyefendi çok haklısınız. Kusura bakmayın.
Böyle her yer babanızın malı gibi at koşturamazsınız değil mi?
Ali, hayat dersi bittiyse devam edelim.
Kafta bu tarafta değil birader. Hadi doğal ortamınıza.